Burada bir sıkıntı oldu, müdahale ettiler. Anladılar.
Cevat yakalandı. O konuşmuştur. Siz de söyleyecektir.
Ne? Nasıl yani?
İzinizi kaybettirin. Derhal.
Barca Cevat Oktay adında birini ele geçirdi. Onu nerede tuttuğunu öğreneceksin.
Bir saniye bakıyorum hemen. Bulamıyorum. Nerede?
Ne oluyor Asiye?
Mahkum ölmüş.
Barca'nın yanında tutulan mı?
Buldum, hemen yolluyorum bilgileri.
Güzel. Mahkum ölmüş efendim.
MKC durumu öğrenilmiş. Müdahale etmişler.
Hemen ilgileniyorum. Doğru Barca ile MKC'nin yanına gideceksin.
MKC ameliyatta.
Artık değil.
Müdür bey, havayolu olarak yolcunun kimlik bilgilerini gizli tutmanızı istiyorum. Kendisi teşkilatımızın önemli bir mensubu ve gizli bir görev için Amerika'ya gidecek. Evet. Ben zaten gereken resmi yazışmaları size göndereceğim. Saygılar, sağ olun. Ha, kestiler mi Cemur'u? Aç bakayım hoparlörü.
Amerika'daki doktorla konuşuyor amirim.
Konuşması bitince arayın beni.
Tamam. Tamam. Peki hocam, MR sonuçlarına göre hala aynı fikirde olacak mısınız? Anladım. Tamam, biz uçakla konuşalım, size haber vereceğim. Saygılar.
Komiserim, mahkum uyanmış yoğun bakımda.
Öldü deyin.
Zaten öyle dedim size sormadan.
Telsizden de haber geçmedi.
Geçtim, gelmek üzeredir.
Robot resmini de çıkarsınlar hemen.
Alo.
Dinliyoruz amirim.
En yakın uçuş 3 saat sonra. Diğeri de sabaha karşı.
Amirim daha erken olsun, ilk uçak.
Merak etme, havayolu ayarlıyor. Kontenjandan uçurmak zorundalar. Gizli bir görevle gideceksin. Zaten girişini VIP'ten yaparlar. Ondan sonra çıkış için de ben pasaport şubeyle konuştum. Sen çıkarken mühürü basacaklar. Uçak inmeden önce sanki Amerika'ya inmişsin gibi gösterecekler.
Tamamdır amirim.
Şimdi kapat, havaalanını çözeceğim.
Ne dedi doktor?
Yok bir şey.
Ne dedi MKC?
Ya bir şey demedi Barca, bak gerçekten buradan çıkmak istiyorum, tamam mı? Çıkalım gidelim. Uçağa binmeden sen Yağmur'a haber vereceksin, tamam mı?
Komiserim, pasaport.
Anladın mı? Ben. Evet. Sağ ol Volkan.
Araç morgun orada bekliyor.
Tamam.
Neden geldik buraya?
İstihbarattan arkadaşlar seni içeri bırakacak şimdi. Beraber gözükmek doğru olmaz.
Tamam o zaman. Görüşürüz.
Dur 2 dakika.
Oğlum sarılacak mısın?
Saçmalama.
Korkmuştum da.
Sen biraz sarılmak istiyor gibisin.
Bak oğlum hasta olabilirim ama aklım hala yerinde. Hadi, hadi. Tamam sen şimdi Nilüfer'le Yağmur'a haber ver.
Dur 2 dakika dur.
Ne duru ya, ne duru? Sen kafayı mı yedin? Ne duru? Uçak kaçacak.
Beni kurtarmak için ölmeyi göze aldın demek ha?
<sighs> Bak yok öyle bir şey. Tamam. Hadi gidiyorum ben.
Nereden geldi lan sana bu zenginlik?
Dalga mı geçiyorsun benimle? Son mu? Bak söyleyeceğim, bir daha tekrarlamayacaksın.
Saçmalama.
Bak bir daha söylemeyeceğiz. Gidiyorum artık, tamam mı? Bitti.
Hele şükür baba, hele şükür.
Oğlum babanı mı çağırdın?
Yo, bir sürprizim var sana.
Dalga mı geçiyorsun ya? Ben senin...
Baba!
Oğlum. Ne yapıyorsun sen ya?
Sen niye hastanede değilsin?
Çünkü sana bir sürprizim var.
Ama çok fena sürpriz oldu bana. Annemlerin de haberi yokmuş. Feridun dedem öyle dedi.
İşte şimdi sen onlara sürpriz yapacaksın.
Ne ki sürpriz?
Bak ben şimdi 10 günlüğüne bir Amerika'ya gideceğim. Ama o sırada Barca abin seni, Feridun dedeyi, anneni ve halanı hepinizi toplayacak ve Amerika'ya getirecek. Değil mi?
Gerçekten mi?
Gerçekten. Baban öyle diyorsa öyledir.
Söz mü?
Söz.
Oley be! Ben Barca abiyle var ya ne yaramazlıklar yaparım. Pilotu falan bile korkuturuz bence.
Eminim, eminim. Gel. Seni çok seviyorum. Tamam mı?
Tamam. Annemleri merak etme.
Sen varken zaten merak etmem.
Düğünü de orada mı yaparız?
Yaparız, yaparız.
Ben şahit olabiliyor muyum?
Sanmıyorum.
Şansımı denedim zaten. Evet desen hepsinin yalan olduğundan şüphelenebilirdim.
Seni arayacağım, tamam mı?
Ben de baba.
Güle güle git. Bizi habersiz bırakma.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ ol. Artık buralar senin.
Dikkat et lan kendine.
Sen de. Hayat kiminden bir çocuk esirger, kiminden bir baba, kiminden bir anne, kiminden bir sevgili, bir kardeş. Benden annemi ve babamı esirgediğinde çok kızmıştım. Sonra büyük baba olunca evlat esirgemediği için şükretmiştim. Sen kendini kahrettin yıllarca, senden sevdiğin ve evladın esirgendi diye. Şimdi hayat benden kendi ömrümü, nefesimi esirgeyecek belki. Bilmem ama çıktım bir kez bu yola. Sana hiç yüz yüze diyemedim. Ancak böyle güç bulabildim. Evladım evladındır artık. Ben gidersem o senin oğlun bundan sonra. Sen ona iyi geleceksin. O da sana. Sen onu büyüteceksin. O da seni yaşatacak. Çünkü bir çocuğun sevgisinden başka hiçbir şey seni yaşatamaz. Hoşça kal kardeşim. Bütün sevdiklerime iyi bak. Onların sana iyi bakmasına lütfen müsaade et.
Hoşça kal kardeşim. Muhteşem olamadık seninle belki. Ama iyi bir ikiliydik. Kardeşin Mustafa Kerim Can.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.